Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Herkese merhaba. Marslının yazarı Andy Weir'dan yeni bir bilim kurgu maceraya ne dersiniz? 2080'li yılların sonunda Ay'daki tek kent olan Artemis'te geçen bir maceraya. Kitap Artemis'te yaşayan, taşıyıcılık ve kaçakçılıkla geçinen Jasmine Basara'nın hayatını, Basara'nın kendini Artemis'in yönetimini ele geçirmeye yönelik bir komplonun merkezinde bulmasını konu alır. Jasmine her zamanki basit işlerden biri olacağını düşünerek daimi müşterilerinden birinden gelen oldukça yüksek meblağdaki bir alüminyum şirketindeki kent dışındaki bulunan maden araçlarına kaynakçılık yetenekleriyle sabotaj yapmaya teklifini kabul eder. Sabotaj kolay geçmez ve az kalsın yakalanacak olan Jasmine zorlukla da olsa işi bitirmeyi ve kendini kurtarmayı başarır. Fakat onu bir sürpriz beklemektedir. Müşterisi öldürülmüştür ve kendisi de saldırıya uğrar. Büyük bir komplonun öncelikli hedeflerinden biri haline gelmiştir. Kendini kurtarmaya çalışırken bütün Artemis'i de tehlikeye atacaktır. Ve şehri kurtarmak hayatı pahasına gene ona düşecektir. 2017 yılında yayınlanan kitap New York Times Bestsellers listesine 6. sıradan giriş yapmış, 4. sıraya kadar yükselmiştir. Yazarın kitabı için oldukça araştırma yaptığı ve sağlam bilimsel temellere dayalı bir altyapı oluşturmuş olduğunu okurken kolayca görebiliyoruz. Mesela ayın dünyaya göre düşük yerçekimi sebebiyle suyun 60 derecede kaynaması ve dünyadan gelen insanların 60 derece sıcaklıktaki kahveye burun kıvırması gibi. Fizikçi bir babaya ve elektrik mühendisi bir anneye sahip, kendisi de bilgisayar programcısı olan yazar Andy Weir'ın bu birikimi kitabında kendini hissettiriyor. Ay tanrıçası Artemis'in ismini almış olan Ay kenti Artemis'in sokaklarında turistik bir geziye hazırsanız dünyadan kalkan ilk rokette yerinizi ayırtın. İkinci kitabımız ünlü bilim kurgu yazarı H.G. Wells'in ünlü kitabı Zaman Makinesi. Çok popüler bir konu olan zaman yolculuğunu konu alan kitapta geçen zaman makinesi tabiri ilk kez bu kitapta yazar tarafından kullanılmış ve dünya çapında kullanılan bir konsept haline gelmiştir. 1895 tarihli kitap Victoria dönemi İngiltere'sinde geçer ve bir zaman yolcusunun geleceğe yaptığı seyahati anlatır. Yazar karakterimizin ismini açıklamaz. Ondan yalnızca zaman yolcusu diye söz eder. Bir akşam yemeği esnasında zaman yolcusu diğer konuklara zamanın dördüncü boyut olduğunu anlatır ve zamanda yolculuk yapabilen bir makineyi gösterir. Makine yalnızca bir kişiyi taşıma kapasitesi sahiptir. Bir hafta sonraki akşam yemeğinde tekrar buluştuklarında yaptığı zaman yolculuğunu anlatır. Makineyi çalıştırdığında önce işe yaramadığını düşünmüştür. Ama çok geçmeden fark eder ki zamanda 5 saat ileriye gitmiştir. Makineyi tekrar çalıştırır ve evi yavaş yavaş yok olurken 802.701 yılına yolculuk eder. Eloi adlı küçük, neredeyse çocukvari yetişkin insanların oluşturduğu bir toplulukla karşılaşmıştır.
İnsan ırkından geriye bir şey kalmamış olduğunu ve dünyada komünizmin başarıya ulaşmış olduğunu görür. Zaman makinesini bıraktığı yerde bulamaz. Karanlıkta Morlock isimli maymun benzeri yaratıklarla karşılaşır. Morlockların yaşadığı yer altındaki kuyuları inceleyen zaman yolcusu, yeryüzünde Eloi makinelerinin ve endüstrisinin burası sayesinde var olduğunu görür. Teorisini değiştirir ve insan ırkının iki ayrı türe evrildiği sonucuna varır. Morlock tünellerinde zaman makinesini arar. Şimdi burada anlatmayacağımız yaşadığı maceralardan sonra makinesini bulur ve kendi zamanına ayrıldıktan yalnızca 3 saat sonrasına geri döner. Akşam yemeğine katılır ve gördüklerini konuklarına anlatır. Konukları inanmayınca da yanında getirdiği 2 adet tuhaf çiçeği kanıt olarak sunar. Dünyayı zaman makinesi kavramıyla tanıştıran H.G. Wells'le birlikte zamanda bir yolculuğa hazırsanız makine sizi bekliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.